Değerli OkurYorum takipçileri, bugün iki kitapkurdu konuğumuz var. Melek Hanım ve Sedef Hanım. Onlarla çok özel bir kitap kritiği yapacağız. Hoş geldiniz.
Hoş.
Önce hızlıca sizi tanıyalım. Ne yapıyorsunuz şu aralar?
Ee, ben Melek Yılmaz. Ee, şu sıralar on ikinci sınıfım, üniversite sınavına hazırlanıyorum.
Allah kolaylık versin. Zor bir zaman. Evet, Sedef Hanım, sizi tanıyalım.
İsmim Sedef. Yedinci sınıfa gidiyorum. Bu kadar.
Özel bir durum değil. sekizinci sınıfa gitmek gibi değil. yedinci sınıf arada kalıyor biraz, değil mi? Evet.
Evet.
<laughs> Evet, bugün şöyle bir şey yapacağız. İkiniz de bir kitap okudunuz. O kitabı bitirdiniz. Ve o kitabı tanıtmanızı isteyeceğim. Fakat şöyle özel bir durum var. Önünüzdeki kapta, yani ne tasta neyse artık o, otuz küsür tane soru var. Kitapla ilgili sorular ve özel sorular. Bunlarla ilgili beş tane soru hakkınız var. İkiniz de beşer tane sırayla çekip o soruyu cevaplayacaksınız. İçten bir şekilde cevaplayacaksınız. Biz de kitabı tanımış olacağız. Ama önce şu kitaplarınızı bir görelim. Önce Melek Hanım, hangi kitabı okudun ve nasıl bir kitaptı? Kısaca bir alalım.
Ee, ben İnsanlığımı Yitirirken'i okumuştum.
Evet.
Beğenmiştim.
Hangi yayın evinden çıkmış?
Ee, İthaki yayınlarından çıkmış.
Hı hı.
Ee, okuyalı birazcık oldu ama bence roman ama daha çok e, insanın iç dünyasını anlattığı için biraz da kişisel gelişim olarak okunabilir bence.
Evet, güzel. Beğendiğin bir kitap olmuş yani. Neydi kitabın adı?
İnsanlığımı yitirir.
İnsanlığımı Yitirirken. Allah yitirtmesin. Evet Sedef Hanım, sizinki?
Ortanca.
Ortanca. Hangi yayın evinden?
Timaş Genç.
Nasıl buldun kitabı? Nasıl bir şeydi?
Neden olsun işte.
İyiydi. Öğretmen vermişti.
Ha, tamam. Daha ayrıntısını inşallah e, sorularda bakarız. Evet, önce hanginiz başlayacak?
Ben başlayayım.
Peki sen başla. Önce bir soruyu çekeceksin, yüksek sesle okuyacaksın ve kitapla ilgili o soruyu, hatta iki soru var, cevaplayacaksın. Başla bakalım birinci soruya.
Kitap inandırıcı mıydı? Değilse ne yönden inandırıcı değildi?
Önce onu cevapla. Çünkü iki soru var orada.
Ee, Kitap inandırıcıydı. Zaten e, gerçek bir hayat hikayesinden alınıyor. Yıllar sonra e, yazarın karşısına çıkan bir hayat hikayesinden. O yüzden bence zaten realistik bir kitap olduğu için adı üstüne bence inandırıcıydı. Zaten bir insanın iç dünyasını anlattığı için yeterince inandırıcıydı.
Evet, ikinci soru.
Bu kitabı yeterince inandırıcı yapan nedir? Ee, dediğim gibi ben duygularımı kitap içinde bulabildim yani yaşadığım şeyleri. O yüzden bana bu inandırıcı geldi.
Tamam, teşekkür ederiz. Sedef Hanım, sizden soru seçelim.
Ana karakter nasıl biriydi, gerçek hayatta kime benzetirsin?
Ana karakter nasıl biriydi?
İşte başkaları ortanca kardeş olduğu için hep görmezden gelinen kardeşti. O yüzden üzülüyordu.
Hmm, biraz zorluk çekiyordu hayatta.
Evet.
Gerçek hayatta kime benzetirsin? Öyle miydi ikinci soru?
Evet.
Ne dersin?
Kuzenlerime falan.
Böyle, evet.
Çünkü ortanca kardeş yok bizim aile.
Evet.
Aslında üç kardeşiz ama diyorsun. Büyükler ikiz olunca ortanca olmuyor. Ama bir tek ortancalık bakımından değil. O çektiği zorluklar falan dedin ya, o bakımdan da birine benzetebilir misin mesela?
Bir kasabada yaşayıp kardeşlerini başka yerlere sattıkları için pek birine benzetemiyorum.
Yani kitapta öyle öyle oluyor.
Artık öyle şeyler.
Bugün gerçek, mesela Meleğe sorduğumuz gerçek miydi yaşananlar sorusuna sen gerçek değildi, böyle bir şey yok gerçek hayatta der misin yani?
Evet.
Evet, peki. O zaman ikinci soruya geçelim. Birinci sorulardan tam puan aldınız. İkinci soruyu Melek Hanım seçelim.
Daha önce buna benzer bir kitap okumuş muydun? Okuduysan ne yönden benziyordu? Ee, ilk soru. Daha önce yine aynı yazarın Öğrenci Kız isimli bir kitabını okumuştum. Daha inceydi. O ona bayağı benziyordu. O da genç bir kızın bir gününü anlatıyor. Eski Japonya'da. O yüzden bence hissettikleri benziyordu. Biraz da aynı yazar olduğu için.
Evet.
Benzer kitapları okumak sıkıcı mı? Bence sıkıcı değil ama aslında konusuna göre değişir. Ben bunu isteyerek aldığım için sıkıcı değildi. Ama bu kitabın konusunda sıkıcı olduğunu düşünmüyorum zaten. İnce. Böyle.
Evet, teşekkür ederiz. Sedef Hanım, ikinci soruyu alalım.
Daha önce yazarın başka bir kitabını okumuş muydun? İleride başka kitaplarını okumak ister misin? Bir yazarın <clears throat> bir yazar
O soruya geçmeyelim. Önce birincisini cevap ver.
okumadım.
Tamam, çok kısa bir cevap oldu. İkinciye <laughs> geçebiliriz.
İleride başka isterim.
İkinci soru neydi?
Başka kitaplarını da okumak ister misin?
Niçin istiyorsun?
Çünkü kötü değildi.
Evet. Timaş yayınlarından çıktığını ayrıca belirtelim. O kitabın belki de aynı yazarın başka kitaplarını da Türkçe'ye kazandırmışlardır. Peki, teşekkür ederiz. Melek Hanım, üçüncü soru.
Bir tane daha var.
Ha, bir tane daha var. Özür dilerim. <laughs>
Bir yazarın tüm kitaplarını okumak gerekir mi? Gerekmez. Neden gereksin ki?
Evet, öyle bir şart yok değil mi? Ama çok beğendin diyelim bir kitabını. Onun ben geri kalan bütün kitaplarını da okuyacağım der misin mesela?
Derim ama bunu çok fazla beğenmedim.
İster istemez benziyor bence birbirine.
Hmm, üsluplar benziyor değil mi? Mesela Kemalettin Tuğcu. Benim aklıma hep o gelir. Evet, Melek Hanım, üçüncü soru.
Karakterlerden biri bir şey farklı yapmış olsaydı hikaye nasıl değişirdi?
Zor bir soru.
Ee, baş karakter hiç e, soytarılık yap şöyle diyeyim, baş karakter hiç soytarılık yapmasaydı, kendi duygularını insanlara gösterebilseydi, soytarılık dediğim de kendisi de soytarılık diyor. Hani her zaman komik arkadaş olma çabası içinde. Bunu yapmasaydı belki yine bir şeyler düşünecekti ama bu kadar düşüncelerin içinde boğulup sonunda acı çekmeyecekti.
Evet, ikinci soru.
Bir kitabı bu gözle okumak okuyucuyu yorar mı?
Yani şöyle olmasaydı, şöyle yapmasaydı ne olurdu gibi.
Yoksa eğlendirir mi? Ee, bu hayatta da yorar. <laughs> O yüzden yorar, gerek yok yani. Olmuş sonuç.
Evet, teşekkür ederiz. Sedef Hanım, bakalım sizin payınıza üçüncü soru ne düşecek?
Bu kitabı okurken herhangi bir konu ya da kişiyle ilgili fikrin değişti mi? Diğerini birazdan.
Evet.
Kız bir tane gezginle tanışıyor ve gezginleri kötü olarak bildiği için konuşmaması gerekiyor. Ama başkana onları söyleyip kahraman olmak için bunu yapıyor. Ama gene de kızın arkadaşı olduğu için iyi birisi olduğunu düşünmüştüm. Ama söylemeyeceğim deyip gidip onları başkana söylediği için kötü birisi.
Peki, peki senin gerçek hayatla ilgili bir düşünceni değiştirdi mi? Mesela gezginler hakkında şöyle düşünüyordum ama artık böyle düşünüyorum falanca fikrim değişti falan.
Yok.
Böyle bir etkisi olmadı mı kitabın?
Hayır. Kitapların böyle bir gücü var mı? Varsa bu gücü olan bir kitap söyleyebilir misin? Nasıl bir gücü?
Yani insanların fikirlerini, hayatla ilgili fikirlerini değiştirme gücü var mıdır kitapların?
Vardır. Gerçek hayat hikayelerinden alınan falan.
Mesela ben şeyde Süper Lig'de bir futbolcu biliyorum. Gol atınca Harry Potter'daki sihir işaretini yapıyor. Yani o anlayışını değiştirmiş. Etkilemiş yani. Var mı öyle bir etkisi sence? Senin üzerinde mesela.
Vardır ama bu kitapta değil.
Ha, öyle bir kitap biliyor musun? Bilmiyorsun. Peki. Dördüncü sorulara geçelim.
Sence yazar bu kitabı niçin yazmıştır? Ee, <laughs> yok, para için değil. Ee, bu yazarın intiharından önce yazdığı bir kitap.
Yazar intihar mı etmiş?
Evet. Ee, o yüzden hem bu olayla karşılaştığında dediğim gibi yıllar sonra hem de birazcık bence kendi hikayesini zaten işin içine kattığı için bence yazmayı bir hobi olarak değil de zaten intihar etmeyi düşünen bir insanın canının ne kadar sıkın olabileceğini tahmin ettiğimiz için canı sıkıldığı için yazmış olabilir. Kafasını boşaltmak için. Yazdığına değmiş midir? Değmiş.
Değmiştir diyorsun.
Ee, bu kitapla daha çok ünlü oluyor zaten.
Sedef Hanım. Dördüncü soru.
Bu kitapta sana benzeyen bir karakter var mıydı? Senden bir kitap karakteri olsaydı, sen bir kitap karakteri olsaydın nasıl olurdun?
Tek tek.
Kitapta sana benzeyen bir karakter var mıydı diyoruz önce.
Mutsuz.
Yok muydu?
Var mıydı yok muydu?
Düşünüyorum.
Herhalde yoktu.
Yok.
Tamam. Peki senden bir karakter çıksaydı temel özellikleri ne olurdu bir romanda?
Benim gibi.
Sen nasılsın?
Heyecanlı, orijinal, çılgın, normal.
Evet.
Tamam. Beşinci ve son sorular. Melek Hanım.
Kitapta en çok ne hoşuna gitti? Bir karakter çok uzun kalmıyor. Herkes ölüyor o yüzden.
Ha. Yeni yeni karakterler giriyor çıkıyor sürekli.
Evet. Hepsi birbirinden farklı.
Yani sürekli değişimin olması hoşuna gitti o zaman.
Evet.
Tamam, güzel.
O yönü kitapta ama o yönü çıkartırsa kitapta nasıl kitap nasıl bir kitap olur? O yönü çıkartılırsa kitap nasıl bir kitap olurdu? Ee, yani ölmeselerdi, sadece başka yere gitselerdi bence o kadar etkileyici olmazdı. Baş karakterde de bu kadar büyük etki yaratmazdı.
Teşekkür ederiz. Sedef Hanım, son sorunuzu alalım.
Kitabın yazarı kim? Kitabı okurken yazar hakkında bir şey öğrendin mi? Kitabın yazarını sen oku.
Evet, dilden sınava girecek bir <laughs> ablası olunca insanın.
Söylemeseydin.
Evet.
<laughs> Kirsty Applebaum.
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 Evet, Kirsty Applebaum. Kim bilir nereli? Yazarız sağ tarafa sol tarafa nereli olduğunu. Evet, yazar, yazar hakkında bir şey öğrendin mi diye sormuştuk.
İspanyolca falan biliyormuş.
Güzel bir özellik. Diğer soruya bakalım.
Kore iki soruyu da okuduk. Yok, okumadık.
Okumadık.
Sen de böyle bir yazar olmak ister miydin? Yazarı tanımıyorum.
Yani böyle bir kitap yazmak ister miydin anlamında yani.
İsterdim. Çünkü güzel.
Güzel. Senin orta, ilkokul kısmı zamanında bir yazma şeyin vardı, hikayen vardı. Hatta kaç kitap çıkartmıştık beraber? İki mi? Üç mü?
Ayşe.
Evet, Ayşe'nin maceraları mıydı? Öyle kitaplarımız vardı. Beşer soru çektik mi?
Evet.
Tamam. Peki bu aslında bir kitap okuma etkinliğinin sonunda yapılabilecek bir sınıf içi etkinlik veya o, okuma kulübünde yapılabilecek bir etkinlik örneği aslında.
Bonus yapalım.
Bonus derken?
Bir tane soru.
Bonus sorusu mu?
Hı hı. Ama taş kağıt makas.
Niçin çekelim? Ha, tamam. Bir taş kağıt makas, tamam.
Peki.
Taş kağıt makas yapalım. Kazanan bir soru daha çeksin. Makas. Taş. Aha. Sedef Hanım kazandı.
Nasıl kaybedeni çekmesi?
Kitaptaki karakterler gerçeğe yakın ve inandırıcı mı, değilse neden değil?
Senin soruna biraz yakındı.
Evet.
Kitap inandırıcı mıydı?
Hı.
Kitaptaki karakterler inandırıcı mı?
Kitap inandırıcı Başkan muz için çocukları satıyor.
Muz için çocukları satıyor. İnanılmaz bir şey diyorsun yani.
Para için insan satan da var.
Böyle kötü insanlar var gerçek hayatta.
Muzu da kendisi yemiyor. Neyse. İnandırıcıydı ama kitap inandırıcı değildi.
Tamam, sonraki soruya geçelim.
Kitaptaki karakterler sınıf arkadaşın olsaydı mı? Kitaptaki karakterler sınıf arkadaşın olsaydı nasıl olurdu?
Daha iyi.
Yani muz için satılan çocuklar, değil mi?
Ama onlar da kötü kişi.
Yani nasıl olurdu sınıf arkadaşın olsaydı? Nasıl bir sınıf olurdu?
Kalabalık.
<laughs> Kalabalık bir sınıf olurdu. O bakımdan sormamıştık ama neyse, bu da bir gerçek cevap yani, kalabalık olurdu.
Şey işte. Kelimenin ismi ne? Curcuna falan filan.
Curcunalı olurdu. Kelimenin ismi curcunalı olurdu.
Çarşamba pazarı.
Evet. Bu da güzel. Peki, teşekkür ediyoruz her ikinize de içtenlikle kitap hakkındaki soruları cevapladığınız için. Kitapları tekrar görelim videonun sonunda. Ee, Ortanca ve İnsanlığımı Yitirirken. Bu kitaplardan bir tanesini ortaokul seviyesi için, bir tanesini lise seviyesi için e, tavsiye ediyoruz. Ve bundan sonra da böyle etkinlikler yapmaya, böyle kitap tanıtımları yapmaya devam edebiliriz gibi geliyor, değil mi? Böyle sorular üzerinden kitapları konuşmaya.
Hı hı.
Teşekkür ediyoruz. Var mı söyleyeceğiniz son bir şey?
Evet.
Bizi izlesinler, kanalımıza abone olsunlar, yorum yapsınlar ve kitap tavsiye etsinler, değil mi?
Evet. Abone olsunlar. Evet.
Peki. Teşekkür ediyorum.
Bir de hediye göndersin.
Evet. Hediye göndersinler.
Evet.
Nereye göndersinler hediye?
Buraya kitap, e, başka şeyler.
Selam gönderseler yeterli bence.
Hediye de gönderebilirler ama selam göndersinler.
Peki, teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.